Fazla kazanır. Biz bugün Türkiye'de 2 milyar dolar civarı bütün çalışmalarımız da bunun için. Çünkü ne kadar fazla üretirsek o kadar fazla kazanır. Bunlar toplanırsa, geçmişte tarihte bunlar toplandı, devlet tarafından bir ücret karşılığında alındı. Niye? Verim artırılsın diye, yani verime zarar vermesin diye, ürüne zarar vermesin diye zamanında toplandı.
Yani yaklaşık 200 ülkeye ihracat gerçekleşiyor. Bunların tabii Trabzonlu firmalarımız yaklaşık %40'ını yapıyor toplam ihracatın. Bu bizim açımızdan oldukça iyi bir durum. Yani biz bundan sonra sürdürülebilir üretimi sağlarsak hem Trabzon'un yaptığı ihracat hem de Türkiye'nin yaptığı ihracatı iki katına çıkarmamız mümkün. İtalya, Almanya, Fransa gibi ülkeler, yine Avrupa Birliği ülkeleri, yani toplam yapılan ihracatın yaklaşık %85'i Avrupa Birliği ülkelerine yapılıyor. Burada bizim hedefimiz Avrupa Birliği dışındaki ülkelerdeki tüketim miktarını artırarak bizim ülkemizin yaptığı ihracatı 2-2,5 katına çıkarabilmek. Yani Çin 1000-2000 tonluk bir alımı söz konusuydu. Şu anda 10.000 tonu geçti. Hedef Çin'e önümüzdeki 5 yıl içerisinde 50.000 tonun üzerinde fındık yedirebilmek. Şimdi genelde şu andaki klasik tüketen ülkelerde ağırlıklı çikolata ve pasta endüstrisi, ama onun dışındaki ülkelerde çerezlik tüketim ön planda, ama orada da ciddi oranda gelişme devam ediyor çerezlik dışı tüketimde. Türkiye'de yarı yarıya, yani sanayi %50'sini, çerez %50'sini teşkil ediyor.